İstediği elbise modeli bu. Şunlar 2 numaralı parçalarımız. Şu ön kısmı lastikli olacak olan parçam 1 numara. Şurası da 3 numara. Model boyuna göre belden eteğini uzatacak arkadaşınız. Bunu yapmak istiyor. En azından ne diktiğini de görün. Bilin ki neye göre neyi tasarladık onu da anlayın. Eğer ki ben düz dar etek şeklinde istemiyorum hocam, bunu A formunda kiloşa çevirmek istiyorum dersen onun da mantığını anlatayım. Şu belden şu etek kısmını, kalıbını çıkartırsın. Şöyle çizelim. Mantığını anlamanız açısından. Tam orta noktasından arkadaşlar etek ucu ve yukarıdan orta noktasını bulursun. Şuradan şu kalça düşüklüğü hattına kadar şu arayı makasla yukarıya doğru kalıbını kesersin önce. Daha sonra düz hat olarak bir noktaya mülaş kağıdına çizim yaparsın. Şu eteğin ön ortası noktası var ya, ön ortasını şurası 5 santim olacak şekilde önce bir işaretini alırsın. Ön ortasına eteğinin şu 1 numaralı parçayı dayarsın. Dayadıktan sonra yarısına kadar olan parçayı yerleştirirsin. Kestik ya artık şu 1 numaralı parçayı yerleştirdim. Kalça hattına kadar kesikti. Şu arayı 10 santim açarsın. 2 numaralı parçanı alır. Yerleştirirsin. Artık bu 2 numaralı parçan yerleştirdik. Şöyle yapalım kalça hattımız. Şöyle. Daha sonra 5 santim kadar daha ölçü aldıktan sonra şuradan kalçanın geliş şekline göre arkadaşım bunu yerleştirirsen burası 5, orta hattan kestiğimiz nokta 10, yan taraf 5. Burası kumaş katıydı. Ön ortası kumaş katıydı. Ne olacak? Öbür ön ortası birleştiğinde bu 5 santim 10 santim olacak. Öyle mi? Artık kalıbın devamı geliyor. 10. Yanlarda iki yan birleşince ne olacak? O da 10 santim olacak toplamda burası. Tamam mı? Devamında. Ne oldu? Kiloş havasında bir etek oldu. Hocam normal düz bir form istemiyorum. Düz etek formu istemiyorum. A kesim istiyorum derseniz bu şekilde eteğinize kendi içinde çanlık, kiloşluk vererek de kesip kesme yöntemiyle büyütebilirsiniz. Kiloşluğunu verebilirsiniz. Bu kadar. Var mı başka sormak istediğiniz?
Şimdi arkadaşınız omuzdaki pensi istemiyor. Şöyle bir üçgenlik yapalım, kolaylık olsun bize diye. Koltuk altına taşıyacağız pensimizi. Koltuk altına taşıyabilmemiz için önce bakın şuradan keselim. Üstüne bindirelim, daha rahat olur. Nereye kadar keseceğim? Bir tane bant verir misin canım? Bant uzatır mısın canım? Göğüs ucu noktasına kadar kestim mi? Kestim. Şimdi bunu bunun üstüne bindireceğiz. Bindireceğiz ama öncesinde ben şurayı açmam lazım. Rahat binmesi için. Arkadaşınızın kalıbını kesiyoruz. Koltuk altından uygulama yapacağız şimdi. Şöyle tutar mısın canım? Makineyi de kapatır mısınız? Ses geliyor da açık olan makineyi. Buraya kadar kessek yeterli şimdi gösterebilmemiz için. Koltuk altı noktasından 5 santim iniyoruz. Bakın şu noktadan 5 santim iniyorum. İşaretimi attım. Ben buradan pensimi açacağım. Nereye kadar? Göğüs hattına doğru çizgimi aldım. Bakın. Hattımız belli. Şimdi makasla açacağım. Şimdi otomatikman zaten kendisi ne kadar açılacağı çıkacak. Yukarıda kaç santimse koltuk altından da o kadar kendisi otomatik açılacak. Pensi taşıyoruz. Pensi yok etmiyoruz. Bakın taşıyoruz. Koltuk altına taşıdık. Bantı alayım. Şimdi bakın şu pay vardı ya, pens payım. Pens payımın üstüne bunu önce bir bindiriyorum. Bir kere omzumu pensiz hale getirdim. Pensi kapatarak. Burada ne kadarsa açıklığın burada ne kadarsa şöyle yapalım. Otomatikman senin bakın koltuk altında açıldı. Tamam mı? Pensi taşıdık. Şimdi güzelce bunu da yapıştıracağız. Bir keselim güzelce.
Kağıdın varsa getirir misin canım? Şimdi bir düz hat çektik. Neden? Ön ortamızı koyacağız.
Ay pardon.
Muntazam şekilde önce bir kalıbımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Yardımcı olun.
Hocam zaten belden sonrasını kullanmayacağım ama.
Tamam, tamam. Tamam. Çok kolay. Gördünüz. Bakın şeye dikkat edin. Hattı yerleştirdikten sonra herhangi bir noktasında volanlık olmasın. Şimdi arkadaşınız kalıbınıza dikiş payı verecek. Artık kalıbı hazır. Dikiş payı verdikten sonra artık bu bas kalıp şablon haline geliyor. Ne oldu? Otomatikman bakın arkadaşlar. Kalıbınızı koltuk altından pensini açtık. Tamam. Bir tane daha verin. Bak şuraya da koyalım. Şuradaki pens kapandı. Pensi koltuk altına taşıdık. Tamam mı? Şimdi buna göre arkadaşınız elbisesine model uygulayacağız. Modelimiz de çok basit bir model. Hemen modelimizi uygulayalım. Ondan sonra da dikiş payını versin arkadaşınız. Bel hattımızı görüyoruz. Bel hattımıza dik açı yapacak şekilde hattımızı önce bir çiziyoruz. Bel hattımızı belirledik şimdi. Arkadaşınız ön ortası komple lastikli, kenarlarında herhangi bir işlem olmayacak bir model istiyor. Boyun köküne bakıyoruz. Hemen şuradan bir ölçü alalım. Kaç santimmiş boyun kökümüz? 7,5 santim. 7,5 santimi iniyorum aşağıya. Boyun kökü hizasından yapacağım. Biraz bedene gelsin mi? Omuza gelsin mi?
Evet, birazcık oradan da açılsın.
Tamam. O zaman omuzdan omuzumuzu ortalayalım.
Ama
Şöyle 5,5 santim gibi verelim. Ya da 5 verelim. Çok omuza kaymayalım. 5 santim buradan. Şimdi 5 santim aldım ya. Şuna dikkat ediyorsunuz. Şurası kaç santime denk geldi? Dik açı yaparak bakıyorsun cetvelini. Tam 12,5 santime denk geldi. Demek ki 12,5 santim ben aşağıdan hattımı belirleyeceğim. Hocam pense kaydı. Tamam, onu toparlarız. Pensinizi geriye doğru alırız arkadaşlar. Bele kadar şurası lastik olacak bölüm. Tamam mı? Şu bölüm lastik olacak. <clears throat> Yakanız sizin kare yakaydı.
Yakası da kare.
Omuzdan yukarıdan aşağı 11 santim ineceğiz. Şuralarda bir yerde yakamızın formunu verelim. Bakın hep dik açıları kullanıyorum. Yakan çok geniş. Çünkü modelinde omzun yarısına kadar açıktı. Eğer ki hocam bu yaka formu bana çok açık dersen, normalde biliyorsun kare yakada 1-1,5 santim kadar boyun kökünden giriyorduk. Direkt iniyorduk. Onu da uygulayabiliriz.
Tamam, onu uygulayalım. Çok açık olmasın.
Onu mu uygulayalım? O zaman bak bu formu kullanmıyoruz. Tamam mı? Bu taşıdığımız formu iptal ediyoruz. Boyun kökünden 1-1,5 santim kadar girdik o zaman. Burası 7,5'tu bizim yakamız. Şimdi 9 santim olması gerekiyor. Şöyle bakalım. Evet, tam 9. 9 santim taşıyalım. Modeli baştan uyguluyoruz. Lastik olacak bölüm burası. Şimdi alttaki pensini hiçbir şekilde ellemiyorsun. Tamam mı? Pensini yana alabiliriz istiyorsan. Hocam belimdeki oturan pensi yana alalım dersen yandan pensini atabilirim. Pensiz olsun. Bedenine gene otursun istersen. İstemiyorsan sorun değil. Pensi yok edebilirim diyorum bedenindeki.
Aha. Şimdi yok etmezsek burayı dikmem mi gerekecek?
Evet, dikmen gerekecek.
Ha, yok edelim o zaman.
Yok edeceğiz. Bakın, yok etme tekniğimizle bedendeki boyu Zaten pense denk geliyor. Pensin şu iç kısmından bakıyoruz bedenimize. Kaç santimlik bir pensimiz varmış burada? 1,5 santimlik pensimiz varmış. 1,5 santimlik pensimizi bel hattına geliyorsun. Bel hattından içeriye giriyorsun. Otomatikman alt tarafında kalça hattındaki pensin de gidecek. Bedenindeki pensin de gidecek. Cup diye beden vücuduna oturacak. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Direkt koltuk altı noktasına geleceğim ama gelebilmem için şuradan önce bir orta hattını bulalım. Bulduk. Şöyle yapalım, kaydırdım. Şurası senin şu bitiş noktan var ya. Şu bitiş noktana baz alacaksın. Tamam mı? Şurası artık senin atık parçan. Burası atılacak. Aynı şekilde riga yardımıyla rigalarımız nerede? Ha, geldi mi? Tamam. Riga yardımıyla attık, tamam mı? Şimdi artık bedeninde pensinde yok. Buralar atık. Artık bu pensler iptal oldu. Senin lastikli olan bölümün belinden şurası ve şöyle komple attığımız nokta. Tamam mı? Şurası senin. Bak lastikli olan noktan şurası. Şöyle geliyorsun. Şu bölüm. Şurası iptal olan. Silgi varsa silelim. İptal olan yeri kafanız karışmasın. Şimdi burada kaç tane kalıp var? Söyleyin bakalım yorumlar.
Bir parça olarak mı demek istiyorsunuz?
Evet, parça olarak
1, 2, 3 parça oldu. Şu alt tarafı saymazsak.
burada iki parça.
Şurada pens var ya, o yüzden ayrı.
Üstte iki parça. Üstte iki parçamız var. Şurası lastik olacak olan bölümüm. 1 numara. Şu bedenin gelen ikinci parçası.
Hı.
Bu da alt tarafımız. Üçüncü parçamız. Tamam mı? Anlayabildin değil mi?
Evet.
Şurası atık. Yakayı attık.
Evet.
Çünkü neden? Kare yakaya çevireceğiz.
Evet. Şimdi
Yani sen ne yapacaksın şimdi? Bu parçayı keseceksin.
keseceğim.
Şurası kumaş katın. Kumaş katı noktan. Buradan dikiş payı vermiyorsun. Üstten veriyorsun. Yandan veriyorsun. Alttan veriyorsun. Bu parçayı ayırıyorsun. Kestiğin noktan.
Alttan veriyorsun, yandan veriyorsun, koldan, omuzdan ve lastiğe bitişik olacak noktadan veriyorsun. Yani 4-5 noktasından, yani her köşesinden dikiş payı veriyorsun. Bunun da burası kumaş katı. Ön ortasından vermiyorsun. Ön ortası olduğunu biliyoruz. Tamam mı buranın? Buradan dikiş payı yok. Belden, yandan, alttan. Etek ucu noktasından. Tamam mı?
Peki hocam şimdi buna lastik yapacağız ya. Ne kadar büyüklükte bunu yapacağız?
Dedim ya, anlattım ya biraz önce. Çekime başlamadan önce. Kaçsa onun 2 katı kadar vereceksin. Tamam mı lastiğini?
Yani bu parçanın 2 katı.
2 katı kadar vereceksin. Şimdi bu kumaş katı, kumaş katı olduğu için açtın. Açtığında bir bütün çıkacak değil mi?
Evet.
Bu senin biraz isteğe bağlı. Sen daha bol olsun, daha böyle dökümlü olsun, lastik, daha sıkı lastik dikeceğim dersen 2,5 katına kadar çıkartabilirsin. Az istiyorum büzgüsünü dersen 1,5 katı da yeterli. Tamam mı?
Peki hocam.
Normalde parçamızın 2 katı. Tamam.
Tamam.